Ne olacak?
Bu arada sizin tabii o renginizin ne renk olduğu konusunda da...
Tabii.
Evet, mavi.
Galiba oradan mavi gözüküyor, biz buradan beyaz görüyoruz.
Mavi mi beyaz mı? Beyaz.
Hayır ama şöyle belki de hani aşırı açık mavi mi acaba o?
Yani koltuklar mavi gibi ama Acun Bey bilmiyorum.
Gök mavi gibi bir şey, ha?
Bence fuşya.
Bence çok karaktersiz bir renk o. Ne olduğu belli değil o renk. Baksana ona. Yani
Şahsiyetsiz bir renk mi?
Yani şeyi kendini bulamamış o. Yani kırmızı yansın ateş gibi seni istiyorum.
Ama hayatım her yer kırmızı ya.
Değiştirsek olur mu onları?
Her
Evet.
Formatta öyle bir oynama olabiliyor mu?
yer kırmızı.
Aslında kırmızı seni istiyorum demek değil mi?
Evet.
Evet.
Ateş gibi istiyorum.
Doğru.
Yanıyorum.
Yani bu böyle bu şey gibi, buz gibi. Yani istiyor muyum istemiyor muyum belli değil bu.
Ama şimdi erkek arkadaşlarımızla biz döndüğümüz zaman ateş gibi istiyorum dersek olmayabilir.
Yapacak bir şey yok. Hayır. Seni o zaman Sibel'le ama o da ayıp olur o zaman.
Olmaz olmaz.
Ne yani devamlı ateş gibi istiyorum falan.
Bizimki hani arkadaşın sesini çok beğendim istiyorum. O bu renk değil.
Ama hayır.
Başka bir renk.
Kırmızı bir yandan da dur rengidir hani filandır ya.
O trafik ışıklarında o. Şu anda yolun ortasında. <laughs> Yeşil yandığı hiç yani.
Ay ay ay. Ay.
Program formatında ne renk bu?
Bize bağlı o.
Ama stüdyoda zaten her yer hemen hemen kırmızı.
Voice'da.
Yani bunların böyle olması.
Bu konuda bence biz internette bir oylama yapalım. Seyircilerimize soralım.
Bence de.
Bence yeşil olsun.
Gerçekten.
Acaba ne renk olsun?
Evet, internette şu anda oylamayı başlatıyorum.
Yeşil olsun, yeşil.
Başlatalım tamam.
Aynen.
Aa.
Gerçekten.
Seyircimiz seçsin rengi.
Muhteşem.
Hangi renk ne olmalı? Bu konuda bir anket yaptırıyoruz şimdi.
İşte TV8 farkı.
İsmail Bey.
Kesinlikle.